Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Bugün on dört Mayıs iki bin on üç günlerden salı arkadaşlar. Günün ikinci canlı yayındayız. on yedi kırk yedi şu anda saatlerimiz ve arkadaşlar canlı yayınımız başlıyor. Evet e, arkadaşlar canlı yayına başlarken Euro dolar paritesini hemen ele alalım. Euro dolar paritesinde hatırlıyorsanız e, sabahki canlı yayınımızda sizlerle şunu paylaşmıştık. Aşağı doğru bir hareket vardı ve aşağı hareket beklentimiz şöyle bakın yirmi dokuz yetmiş bir civarlarına kadar ilk hareketi bekledik. Canlı canlı bu hedefe de ulaştık hatırlıyorsanız. Arkasından buranın kırılması bizi yirmi dokuz kırk sekize kadar taşıyabilir demiştik arkadaşlar ve bu hedefe de ulaştığımızı görüyoruz. Bu çok güzel haber çünkü buradan sonra yaklaşık olarak yirmi beş piplik bir hedefimiz daha vardı. yetmişten kırk sekizlere kadar bu hedefe de ulaşmamız en azından bizim için e, güzel oldu. Çünkü aşağı hareket beklentimiz yine karşılandı ve dedik ki arkadaşlar buranın altına inmeyi başarırsam geri çekilme devam eder. yirmi dokuz otuz dört ve yirmi dokuz on ikiye kadar ama görmüş olduğunuz gibi üç saat boyunca bu seviye test edilmesine rağmen bakın şurada bir, iki, üç saat bu seviyeyi kırmayı şu an için başaramadı. Başaramadığı için arkadaşlar yukarı doğru bir otuzlara doğru küçük hacimsiz tepkiler gelebilir. Onun dışında hala aşağı trend devam ediyor. Az önce görmüş olduğunuz gibi şuradaki beyaz olan harekette ortalamamız test edildi ve buradan tekrar bir aşağı hareket oluştu az önce yirmi pip civarlarında. Şu anda ise arkadaşlar yirmi dokuz yetmiş yedi civarlarını en azından şu saatlik kapanışlar şu seviyenin üzerinde olur olmadığı koşulda tekrar geri çekilmeyle karşılaşabiliriz ama hani buralar biraz daha tehlikeli bölgeler. Bakın ee, ilginç olan bir şey var. Bunu buna dayanarak hareket etmem ben şahsen ama ee, şurası size bir şey ifade ediyor mu? Onu bir sormak istiyorum. Bakın şuradaki bölge ee, şu bölgenin siyah mı bu? Neden böyle oldu gözükmüyor. Sarı yapalım. Evet, şöyle yaparsak daha net olarak görünecek. Bakın e, arkadaşlar bir terslik var ama ne olduğunu anlamış değilim. Evet, şöyle bakın arkadaşlar. Şurası bir tepe, şurası gene bir tepe ve şurası yeni bir tepe arkadaşlar. Yani şuradaki bölgeyi, şuradaki bölgeyi ve şuradaki bölgeyi size işaretlemeye çalışıyorum. Tanıdık geldi mi? Bu nedir? Var mı cevaplayacak olan?
Obo, evet Salih Bey, kesinlikle doğru. on puan, on puan, on puan size. Kerem Bey aynı şekilde. Evet arkadaşlar, çok kısa küçük bir obo oluştu burada. Ee, çalışır çalışmaz bilemiyorum ama eğer ki e, şu saatlik kapanışta yine şu bölgenin altında olursa, yirmi dokuz yetmiş yedinin altında olursa arkadaşlar, bunun bir obo olarak aşağı doğru hareket etme potansiyeli biraz daha kuvvetli, yirmi dokuz kırk sekizlere kadar. Bunu söyleyelim. E, stop seviyenizi dediğim gibi yetmiş yedinin biraz üzeri, belki şu tepe seviyesinin biraz üzeri olacaktır. Ya da e, yirmi sekiz doksan civarlarında mesela düşünebilirsiniz. Belki burada bir obo oluşmuş olabilir arkadaşlar. Eğer ki bu hareket devam ederse. Çok kısa bir, küçük bir obo olarak gözüküyor ama hani on beş dakikalık grafiklerde belki biraz daha olayı netleştirebiliriz. Şuradaki seviyeyi tepe noktası olarak kabul edebiliriz. Ee, barın tepe noktası burası, şurası, yani om, burası sağ omuz, burası baş ve şuradaki bölgede arkadaşlar yine bir omuz olarak karşımıza çıkarsa şu bölgeyi bir obo olarak kabul edebiliriz. Şu an için görünen bu. Eğer ki bu bir obo ise zaten demiş olduğum gibi aşağı doğru hareket devam edecektir. Bir miktar daha belki tekrar yirmi sekiz pardon yirmi dokuz elli civarlarına kadar bir hareket yine gözleyebiliriz arkadaşlar. Bu oboya dikkat edin. on beş dakikalık grafiklerde daha net olarak gözüküyor. Ama akşam piyasasına artık giriyoruz. O yüzden çok çok net ve e, hani buna güvenerek hareket etmem, bakın baştan söyleyeyim. Ama aşağı hareket beklentiniz varsa sizin de göstergeleriniz, kısa vadeli göstergeleriniz, bakın orta vadeden bahsetmiyorum. E, orta vade zaten aşağı hareketi gösteriyordur da kısa vadeli göstergeleriniz size de aşağı hareketi gösteriyorsa bu durumda e, bunu değerlendirebilirsiniz. Zaten stop seviyeniz küçük olacaktır. doksanların üzerine bir stop belki faydalı olabilir. Ee, ya da şöyle bakın, doksanların üzeri dediğim bakın seksen yedide. Bu seksen yedi nereden çıktı? Bu yeşiller nereden geldi arkadaşlar? Onu da size hemen paylaşayım. Yaşanan şuradaki bugün için en tepe, yani tepe ve dip seviyesi arasındaki bölgeye bir fibo çektiğimizde arkadaşlar bakın şu seviyeye görmüş olduğunuz gibi yüzde elli düzeltme seviyesi de burası yirmi sekiz pardon yirmi dokuz seksen altı seviyesi. Bu seviyenin üzerine bir hareket beklenmemeli diye düşünüyorum. Belki şu an için. Geçilirse bir otuzlar yine karşımıza çıkacak. Yani bir otuz sıfır yedi civarları. Ee, bu da aklınızda olsun. Eğer ki burası geçildikten sonra yukarı hareket bekliyorsanız ee, şöyle otuz sıfır sıfır otuz sıfır yedi civarlarına kadar belki take profit e, koyabilirsiniz. Onun dışında şu an için başka bir şey yok arkadaşlar. Buradaki obo çalışırsa ne ala. Scalping yapıyorsanız yine doksanların üzerine değil, belki hemen şuradaki yetmiş yedinin üzerine koyabilirsiniz ama az önceki şu tepe, yani baş seviyesinin üzerine stop koymak belki daha sağlıklı olacaktır. O yüzden ben buradaki yirmi dokuz seksen altı düzeltme seviyesinden faydalanmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki karar sizindir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Ee, Euro dolar paritesi için. Peki, ee, buradaki obaları da paylaştık. Bunları kaldıralım şimdi. Ee, biz devam edelim analizlere arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha bunu kapatalım. Şu hale getirelim arkadaşlar. Ve normal şekilde biraz daha evet, geniş açıda bakmaya devam edelim. Ama e, şunu söyleyeyim, hani asıl güvenerek aşağı hareket beklemeniz için mutlaka yirmi dokuz kırk sekizin altında bir kapanış yapmamız gerekiyor. Bunu yaparsam içimiz biraz daha rahat şekilde geri çekilmenin devamını bekleyebilirsiniz. Tamam. Sterlin dolar için zaten aşağı hareket beklentimiz vardı. Söyleyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. elli üç altmışın altında aşağı hareket beklentimiz vardı. Ee, ilk hedefimiz şurada görmüş olduğunuz gibi elli iki yetmiş yedi seviyesiydi. Buraya da canlı yayındayken canlı canlı ulaştık sabahki canlı yayında. Hatta küçük bir scalp işlemi bile e, gerçekleşti burada. Aşağı doğru hareket ve dedik ki arkadaşlar bu seviyenin altında muhtemelen elli iki elli ikiye kadar hareket devam edebilir. Buraya da ulaştık. Şu anda altı dakika var saatlik kapanışlara. Eğer bu saatlik kapanışta yine elli iki elli ikinin altında olursa geri çekilme bir miktar daha devam. elli iki onlara kadar, pardon elli iki on bire kadar hareket devam edebilir. Tamamdır. Bunu da söylemiş oldum sizlerle. Sterlin dolarda da çok fazla aşağı hareket, pardon yukarı hareket potansiyeli şu an için görmüyoruz. Ha, olur da bir düzeltme olursa ve elli iki elli ikinin üzerine doğru çıkışlar olursa arkadaşlar elli iki yetmiş sekiz ve şurada görmüş olduğunuz e, elli üç sıfır sıfırlara doğru hareketler belki gerçekleşebilir. Ama mutlaka elli iki elli ikinin üzerinde olmamız gerekiyor ki bu yukarı hareketleri görelim. Ve altın için arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Şu grafikleri kapatalım. Ben kapatıyorum. Bunlar kendi kendine açılıyor. Evet, e, altın içinde arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Zaten aşağı hareket beklentimiz vardı bugün. bin dört yüz kırk üç on altının altında e, kaldığımız sürece ki bakın bunun üzerine çıkmayı denemesine rağmen kapanışını yine bin dört yüz kırk birde yaptı. Geri çekilme beklentimiz vardı. bin dört yüz yirmi altı yirmi altı demiştik. Buranın altında ise bin dört yüz yirmi bir sıfır üç demiştik arkadaşlar. Çok güzel çalıştı ve buranın bu direncin de altına inemeden yukarı doğru hareketle tekrar karşılaştık. Görmüş olduğunuz gibi bu da e, bizi bin dört yüz otuz dokuzlara kadar taşıdı. Bu biraz anlamsız bir hareket. Yani bu sert çıkış çok anlamlı bir hareket değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ama e, önemli olan hareketin gelmiş olması, anlamlı olup olmaması değil. E, o yüzden şu anda e, yukarı doğru bir hareket var. E, şahsen ben bugün için fazla bir şey söyleyemem altın için. Yani normal genel e, bakışımızın dışında genel bakışımız neydi? Şuradaki bin dört yüz kırk üç on altının altında aşağı hareket beklentimiz vardı. Bu hareket beklentimiz devam ediyor şu anda ama e, hani kısa vadeli yeni bir fırsat yok kapanışa kadar bence altında. Belki bin dört yüz otuz dört yetmiş üçün altında saatlik bir kapanış olursa dört dakika sonra belki yeniden bir aşağı deneme yapma potansiyeli biraz daha artabilir. Onun dışında çok fazla bir şey söyleyemeyiz, tamam.
Altında da böyle bir durum söz konusu. Şunu da paylaşmış olduk şimdilik. Ee, arkadaşlar dolar Japon yenine bakacağız. Önce dolar T L yapalım. Dolar T L için de arkadaşlar şunu söyleyelim. Dolar T L'de bakın yukarı hareket beklentimiz vardı bugün için hatırlıyorsanız. Ee, şimdi şablonlar kısmından şablonu yükle diyeceğiz. Şuradan sabahki şablonu tekrar biz ekranımıza alalım da bir şey karışıklık olmasın. Çünkü yine karışmış. Evet, dolar T L sabah paylaşmış olduğumuz şablon buydu arkadaşlar size. yedi iki yetmiş dokuz yetmiş seviyesinin altında kalmadığımız sürece yukarı hareket beklentimiz var dedik. Ve bu yukarı hareket beklentimiz seksen bir yirmi yedi ve sonrasında seksen bir seksen pardon elli sekize kadar devam eder dedik arkadaşlar. yirmi yedi ve elli sekiz hedeflerine ulaşıldı. Buranın da üzerine kalırsak seksen ikiye kadar bir hareketle karşılaşabiliriz ama daha da fazlası birazcık şu an için zor gözüküyor. Birazcık beklemekte fayda var. bir seksen ikinin de eğer e, üzerine çıkmayı başarırsa o zaman yeni bir deneme yap, daha doğrusu yeni bir karar vermeye çalışırız. Tamamdır. Bunu da paylaşmış olalım. Peki o zaman şimdi özetler bu kadar. Birazdan dolar Japon yeni ve euro Japon yenine değineceğim. Bakalım orada durum nedir? Çünkü ee, şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ee, yüz iki seviyesini yavaş yavaş üzerine çıkıyoruz. Neyse, özetler bitti. Canlı yayın devamı burada olan arkadaşlarla ee, paylaşmaya devam edeceğiz biz.